Ne kadar uzağa gidersen git, hep bulacağım seni. Ne zaman düşecek olsan tutacağım seni. İşte böyle. Sımsıkı.
Ya tutamazsan?
Ne düşerim seninle.
Halil, Zeynep'i atın düştüğü araziden çiftlik evine taşımak için hızla adımlarını atan bir halka kadar düşündü. Zeynep'in bilincini kaybetmiş bedeni, Halil'in kollarında bir nevi güvende gibi duruyordu, ancak bu sadece dışarıdan bakıldığında hissedilen bir yanılsamaydı. Halil'in içinde, geçmişin getirdiği bir öfke bulutu, kalbini sarhoş ediyordu. Bu öfkenin kaynağı, geçmişte yaşananları anımsatan bir dizi olaydı ve Halil'i adeta bir fırtınanın içine sürüklüyordu. Çiftlik evine ulaştıklarında Halil, Zeynep'i nazikçe kucağından alarak bir yatağa yerleştirdi. Hemen ardından, etrafındaki tıbbi malzemeleri toplamaya başladı. Zeynep'in yaralarını tedavi etmek için elinden geleni yaparken, zihninde karmaşık duyguların fırtınasına kapılmış gibiydi. Bir yanda Zeynep'e duyduğu endişe ve ona olan şefkati, diğer yanda ise geçmişteki kırıklıkların acısı arasında sıkışmıştı.